Mehboob de dekhne ka.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tiger King. Bugün sizlerle beraber PUBG Mobile oynuyoruz. Şuradan bir girelim. Gir abi. Al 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 al. Yakala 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 yakala. Kompresör mü? Ver abi ver. Kompresör iş yapar. Her zaman iş yapar. Şimdi şöyle bakınalım bir etrafımıza. <clears throat> Gel abi. Gel gel. Sen niye geldin kardeş? Eğilme oğlum. Niye eğiliyorsun sen? Oo, 3. seviye çanta alırım bir bukle. Bu ne abi? Pompalı moduna mı girdik ya? Bu ne, her yerde pompalı var ya. Sesler alıyorum. Bu sesler pek hayra alamet değil gibime geliyor ama. Bak bak, far görmüş. Tavşan gibi durdu. Bilerek hopluyorum zıplıyorum ki <clears throat> gelsin yanıma. Hadi bitirelim şu işi. Bu kadar basit. Oo kardeş güzel toplamışsın ha. Allah razı olsun. Allah razı. Ulan o kadar hareketli dedik, bir şeyler dedik. Güzel giriş yaptık. Onu yaptık, bunu yaptık. Nerede bu adamlar? He? Biri çıkıyormuş şöyle bir headshot atıyormuş. Ne güzel ha. Kardeşim sen de bir sakin ol be. Kare ver abi. Kar 98 kare derken yani yanlış anlamayın arkadaşlar. Kar 98'den bahsediyorum. Kendisi delikanlı bir silahtır. Şunu şöyle bir şöyle şöyle evet evet. Yani bilmiyorum, sesim belki şu ana kadar ulan oğlum kendini deli yapan bir bot. Bot kardeş. Buralarda gezme. Şuradan niye içine girmiyor buranın? Bak bak. Oyun buga girdi bak.
Sürünme sesi mi aldım ben mi yanlış duydum? Üstümde. Yani sanıyorum ki öyle. Çatıda. Geliyorum. Geliyorum. <clears throat> Ha. Oğlum ne yapıyorsun lan? Korktum lan. Ne öyle karşıma çıkıyorsun? O değil de burada eskiden havai fişek falan olurdu. Ne oldu? O işler yalan mı oldu artık? Artık PUBG vermiyor herhalde havai fişek. Diyor ki kardeşim sana havai fişek falan yok. Dur la. Ölüyordun lan nedir? O değil de 556 lazım. Hayrına birileri şurada 556 verirse şuralardan. Uzun şarjör. O ne lan, kaç tane uzun şarjör var? Oha. Mermim yok diyorum, inatla sıkıyorum. Butonu biraz büyüttüm. Şimdi çok büyük oldu. Battı. Gel gel gel. Oo 4x alırım bir dal. Bombayı ver. Bomba lazım olur. Vur vur. Vur. Dağa taşa vur. Oo 3x kask. Muhteşem muhteşem. Şimdi şuranın sonuna kadar bir gidelim. Bakalım bir ne varmış ne yokmuş. Hiçbir şey yok. Şimdi şu çarımızı çöpümüzü bir atalım. Şimdi şu 6x'i şuraya tak. 2'yi de buna tak. Yok, lazeri tak. 2'ye at. Pompalının mermilerini at. Bunu at. Bu ne abi? Ben bunları niye almışım ki? Bak. Ha, ses duyuyorum. Buraya mı geliyorsun lan? Ulan nedir? Kardeşim böyle çıkmayın ya, anladın mı? Korkuyorum. Hah, kara atma lan, karı ver. Yani karı ver derken yanlış anlamayın arkadaşlar. Kar 98'den bahsediyorum. Şimdi ben buradan holoyu takayım lazerden. Daha çok hoşuma gidiyor. İkisi de aynı işe yarıyor ama. Bunu da at abi. Ben şu an okeyim. Geliyorum. Bakın bak. Görüyor musun? Erkek. Oha. Canım ne gitti lan?
Bu kadar canımın gideceğini doğruyu söylemek gerekirse ben de beklemiyordum. Şimdi gidelim biraz belamızı arayalım. Belamızı bir arayalım bir. Ben burada araba maraba bir şey... Ha şurada tamam. Bunu da içelim. İç güzel kardeşim iç. Ananın helal sütü gibi iç. Şimdi gidelim abi. Yürü lan koş. Şarjörünü de değiştir oğlum. Öyle yarım şarjörle gitmek olmaz. Bu ne oğlum? Araba batlamış. E ne oldu şimdi? Yan ayak mı kaldık? Hayda. Neyse koş. Koş koş. Şu 05'e gidelim. Ne var bu 05'te? Bakalım bir o 05'te ne varmış. Ben de bilmiyorum. Şimdi size beraber ben de bir keşfedeyim onu. Şu Kar 98'in mermisini de bir yenileyelim ayrına. Bu da öyle gariban çocuğu gibi kalmasın orada. Şunu da beline koy da bir belinde git. Oy oy bakalım bu neymiş bu, ne varmış içinde bunun? Ne bu, durak mı? M yazıyor. Metro. He, metro durağı mı? Metro moduna bir gönderme mi? Yerin dibine mi gireceğiz? Ne olacak? İstasyona girdik. Bak bak hareketlere bak. Kimyasal aldım. Mermi çakmak aldım. Ne diyor lan bu? E bineyim. Nereye götürüyor bizi? Şunu at böyle. Niye gitmiyor? Ne oldu şey, diğer yolcuları mı bekliyoruz? Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz biz şimdi tam olarak ben onu anlamadım. Oturmam mı gerekiyor acaba? Otur.
The subway train is departing.
O harbi lan. Oha. İyiymiş.
The subway train has arrived. Please make sure you have all your belongings when you get off.
Ben gidiyorum abi. Başlarım radyoaktif şeyine. Gidelim bir bakalım bir yukarıda ne varmış. İstasyondan çık. Peki ben buradan çıktığım gibi biri beni keklik gibi avlarsa ne oluyor? Gidelim bir bakalım ne varmış ilerlerde. İşareti de kaldır artık be. Koşalım. Özgürlüğümüze koşalım. Koşsana oğlum, neyi bekliyorsun? Furkancığım buralarda kesersin yavrum. Bu boş beleş koşma yerlerini birini bulana kadar falan kesersin. Ben bunları buradan durdururum ama birini bulursam sıkıntı olur kardeşim. Ne lan? Yolunu kaybetmiş bir bot. Şimdi ben buna ne yapayım? Bak bak ses yapıyor bak. Öl galiba. Mermileri ver. Mermiler lazım olur. Şu alev gizlilerini de alalım. Bunu sat. Hadi görüşürüz. Run Forrest run. Gidelim. Mermi değiştirelim abi. Mermi değiştirelim. Her an lazım olabilir. Bir anda lazım olabilir. Daha 57 kişi var lan. Nerede bu adamlar? Bir araba bulsam drop murop kovalayacağım da araba yok ki meydanda nasıl satayım. İlla metro ile mi seyahat etmemiz lazım? Aha. Bu bot değildi herhalde, bilmiyorum. Böyle mal gibi yere eğildi ama. Belki de olabilir. Ver şu mermileri ver. Mermiler lazım olur. Abi bu ne? Sıkıldım ya, bu ne? Araba yok, bir şey yok. Motor yok. Tabii orada bir dikkat etmemiz lazım sağa sola. Oh be, ulan araba buldum, ne kadar sevindim ya. Yan ayak biter mi bu yolda? Buraya da basmayalım da o kadar.
Öyle gidip de benim vurduğum adamın drop'unu almak falan ayıp oluyor yani. Ha, drop gördüm. Ha adam. Ne yapıyorsun lan? Oğlum ekmek gibi ölüyor bunlar. Şu yanaklığı alayım dur şunu. Yanaklık önemli. Hadi gidelim şu köprüden bir karşıya atalım kendimizi. Geçelim bir bakalım bir karşıda ne varmış. O drop nereye gitti? O drop'un peşine bir gidelim. <clears throat> Abi adam yok meydanda. 8 kill almışım. Adam lazım. Ben böyle girdim buraya ama İnşallah beni avlamazlar bir de burada. Bir de öyle bir ihtimal var yani. Ondan sonra arkadan verirsiniz müzik. Tekli de düz ovada ağlarlar. Şarkı belki de muhtemelen böyle değil ama olsun. O drop nereye düştü? Ulan Hıdır, önüne patladı. Oğlum o drop nereye düştü? Ha, dur. Bu da gitti. Uuu, AVM bebeğim. Gel. Hadi Allah'a emanet. Hadi Allah'a emanet. Geliyorum. Ramiz dayı gibi. Her şeyi bıraktım arkamda, geliyorum. O değil de bir şey diyeceğim. Şuraya gitsek daha mantıklı olur mu sizce de? Ya neden? <clears throat> Belki adam metrodan iner. Çerez gibi düşer önüne. Lan lan lan. Ulan var ya, bot olmasa da güzel ama. Belki de bot değil. Bir garip ateş ediyor. Bu da gitti. Diğerin. Ulan sizle uğraşırken şeyi kaybettim ya. Acaba drop'u nereye attı? Kafamda deli sorular.
Oğlum arabama niye sıkıyorsun? Sıkacaksan gel delikanlı gibi bana sık. Mal müdürü. Sevdim seni. Bırakın da gideyim şu drop'a bir bakayım artık da. Ne varmış şu drop'un içinde? Çok merak ettim. Şimdi şöyle bir gidelim. Hani? Vallahi o drop'u yemiş olabilirler ama ben yine de bakacağım, bir şansımı deneyeceğim. Oraya da buralara hiç gelmemişim galiba daha önce. Ya da buralar yeni güncellemeyle gelmiş, bilmiyorum ama hiç tanıdık yüzler yok burada. Aha gördüm. Ta anasının yerinde diyor. Gel bakalım. Aa, motor kendi kendine düştü lan. Hadi sür. Ne oldu? İki kişi kaldı. Ulan hepiniz mi botsunuz be? Oo, güzel araba. Nice o. Evet. O da mı bottu be kardeşim be? Üzdü. Son adamla şöyle güzel bir çatışma isterdim ama o da botmuş. Hesap yeni herhalde, ondan böyle yapıyor da neyse. Beni izlediğiniz için, yani sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ben Tiger King. Videoyu beğenmeyi unutmayın ve kanala abone olmayı da unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Tiger King kaçar radios.